Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evde kendi ellerimizle nasıl soğutucu çanta yapacağımızı öğreneceğiz. Bu proje hem eğlenceli hem de pratik, böylece yaz aylarında içeceklerinizi ve yiyeceklerinizi serin tutabileceksiniz. Videomuzda adım adım tüm süreci göstereceğim, gerekli malzemelerden başlayarak çantayı nasıl dikeceğimize kadar. Hiçbir dikiş deneyiminiz olmasa bile endişelenmeyin, çünkü talimatları takip etmesi oldukça kolay. Bu proje için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır. Su geçirmez kumaş izolasyon malzemesi, fermuar iplik ve iğne veya dikiş makinesi, makas, mezura. Videoyu izledikten sonra kendi soğutucu çantanızı yapmaya hazır olacaksınız. Bu proje plaj gezileri, piknikler ve diğer açık hava etkinlikleri için mükemmeldir. O zaman başlayalım. Buzdolabının kasası için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır. Kontrplak, buzdolabının duvarlarını oluşturmak için kullanılacak. Kalınlığı en az 12 mm olmalıdır. Ahşap çıtalar, buzdolabının çerçevesini oluşturmak için kullanılacak. Çıtaların kalınlığı en az 25 mm olmalıdır. Vidalar, kontrplağı ve çıtaları birbirine sabitlemek için kullanılacak. Tutkal, kontrplağı ve çıtaları birbirine yapıştırmak için kullanılacak. Menteşeler, buzdolabının kapısını kasaya sabitlemek için kullanılacak. Kilit, buzdolabının kapısını kilitlemek için kullanılacak. Silikon conta, buzdolabının kapısının etrafını sızdırmaz hale getirmek için kullanılacak. Buzdolabının kasası tamamlandıktan sonra, içini poliüretan köpükle doldurmanız gerekir. Poliüretan köpük, buzdolabının duvarları arasında bir yalıtım tabakası oluşturarak içerideki soğuk havayı dışarı kaçırmamasını sağlar. Poliüretan köpüğü uygulamak için aşağıdaki adımları izleyin. Poliüretan köpük kutusunu iyice çalkalayın. Köpüğü, buzdolabının duvarları arasındaki boşluklara püskürtün. Köpüğün tamamen kurumasını bekleyin. Fazla köpüğü kesin. Poliüretan köpük kuruduktan sonra, buzdolabının içini ve dışını istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ayrıca buzdolabının içine raflar ve çekmeceler ekleyebilirsiniz. İlk olarak soğutma ünitemizi oluşturacak peltier elemanlarını hazırlayalım. Peltier elemanları, elektrik akımı uygulandığında bir tarafını soğutup diğer tarafını ısıtan yarı iletken cihazlardır. Soğutma ünitemizde bir tarafı soğutulacak alana, diğer tarafı ise ısıyı dağıtacak bir soğutucuya temas edecek şekilde yerleştireceğiz. Peltier elemanlarını soğutucuya monte etmek için, öncelikle elemanların boyutlarına uygun bir alüminyum plaka hazırlayalım. Plakanın üzerine, elemanların temas edeceği yüzeylere termal macun sürelim. Bu macun, elemanlar ile plaka arasında ısı transferini iyileştirmeye yardımcı olacaktır.
Ardından, elemanları plakaya vidalar veya yapıştırıcı ile sabitleyelim. Soğutucuyu seçerken, Peltier elemanlarının üreteceği ısıyı etkili bir şekilde dağıtabilecek bir model tercih etmeliyiz. Soğutucu, elemanların temas ettiği yüzeyde yeterli temas alanı sağlamalı ve fanlar ile hava akışını desteklemelidir. Soğutucuyu plakaya vidalar veya kelepçeler ile sabitleyelim. Peltier elemanlarının soğutma kapasitesi, akım şiddetine ve elemanların özelliklerine bağlıdır. Soğutma ünitemizin istenen performansı sağlayabilmesi için, elemanlara doğru akımı uygulamalıyız. Peltier elemanlarının akım şiddetini hesaplamak için, öncelikle elemanların teknik özelliklerine bakalım. Teknik özelliklerde, elemanların maksimum akım şiddeti ve soğutma kapasitesi belirtilmiş olacaktır. Soğutma ünitemizin istenen soğutma kapasitesine ulaşabilmesi için, elemanlara bu değerin altında bir akım uygulamalıyız. To calculate the current intensity, we need to multiply the cooling capacity value specified in the technical specifications of the elements by the voltage of the elements and then divide by the resistance of the elements. For example, if the cooling capacity of the elements is 60 watts, the voltage is 12 volts, and the resistance is 12 ohms. The current intensity is calculated as 60 watts 12 volts, 12 ohms 12.5 amperes. Soğutma ünitemizi oluşturduktan sonra, onu bir güç kaynağına bağlayarak çalıştırabiliriz. Güç kaynağının voltajı, Peltier elemanlarının voltajına uygun olmalıdır. Güç kaynağını açtığımızda, elemanlar soğumaya başlayacak ve soğutulacak alana ısı transferi yapacaktır. Soğutma ünitemizi kullanmadığımız zamanlarda, güç kaynağını kapatarak elemanların çalışmasını durdurmalıyız. Ayrıca elemanların aşırı ısınmasını önlemek için, soğutucu fanlarının çalışır durumda olduğundan emin olmalıyız.